Siz de Neşe Hanım'a hak veriyor musunuz? Yani üç çeşit uyumsuz mu? Nimet Hanım?
Dolmayla meze tamam da yani tavuklu börek diyeyim ben ona olmamış. Keşke paçanga yapaydı yanına.
Ha, tavuklu olmasından kaynaklı mı, böreği mi uygun bulmadınız?
Yani daha kolaya hani kaçmış ya kendisi.
Hayır, siz tavuktan dolayı mı uygun bulmuyorsunuz, börek olmasından dolayı mı?
Yani zaten börek.
Beyaz et peşine kırmızı et yiyeceğiz. Şimdi
Evet, kırmızı et ve beyaz eti ben de yakıştırmadım. Bunu da söyledim.
burada bir tane şarkı var. Hani Zinet Salih'in var ya, hani olur da yolun düşerse bir kahveye uğra derim ya da beş çayına.
Evet.
Şu anda beş çayına uğradım.
Birazdan da Zinet Salih gelecek. Berna beste yaptı Esma Hanım ara sıcaklarına.
Afiyet olsun Esma Hanım. Afiyet olsun.
Sağ olun Berna Hanım.
Peki afiyet olsun herkese, buyurun. Evet Esma Hanım buyurun, yorumlarınızı alabiliriz.
Kereviz salatasıyla başlayayım Berna Hanım. Bana tuzsuz geldi. Sarımsak atmadınız galiba ya da attınız da.
Atmadım. Atmadım.
Yok, gelmedi. Sarımsak konuyor. Hani misafir şey
Konuyor ben biliyorum ama dün siz koydunuz, sonucu gördünüz. Ben o yüzden koymadım.
gördüm ama az da olsa koyabilirdiniz. Tuz hiç yok.
Ama sonucu gördünüz.
Bunda da tuz yok. Hani söyleyeyim.
Ben bir tuzunu beğendiremedim size. Biri tuzlu, biri tuzsuz, biri tuzlu.
Yok, ben yediğimi söylüyorum. Hani sakın yanlış anlamayın.
Peki tuz atılamayacak bir şey mi? Tam burada bir tuzluk var böyle çaprazınızda.
Ben yediğimi söyledim Kadir Bey.
Esma Hanım.
Hani atmak aklıma gelmedi açıkçası.
Esma Hanım lütfen.
Hı.
Lütfen. Kereviz salatası için söylemeyin bir şey.
Şimdi kömbe deyince, bakın kömbe deyince ben kömbe yedim. Ben yumuşak bir hamurda yedim.
Sen kömbeyi sen zaten çatalı çıkarmazdın.
Kendim de yaptığım zaman. He.
Bıçağı çıkarmazdın.
Ben onu bilerek çıkardım. Elimi pisletmek istemedim.
Kömbe yediğini düşünmüyor musun Esma Hanım?
Hayır.
Kesinlikle düşünmemesi normal. Ben olsam ben de. Ama ben öyle davranmam ya Kadir Bey. Ben misafirlerime daha böyle...
Niye Berna size kötü mü davranıyor?
Hayır, ben diklenerek, bakın kötü mü değil.
Ben kötü mü davrandım size?
Hani diklenerek ev sahibinin, ben bunu söylüyorum size.
Ama siz masama oturmadan önce yani menümün ne olduğunu her şeyle dalga geçer gibi kendinizi doldurdunuz, doldurdunuz, yanıma geldiniz.
Hayır. Ben niye doldurayım?
Hayır bak gerçekten de kereviz salatası tuzsuz bir salata değil yani.
Bakın. Hayır. Bakın.
Değil. Kereviz kararmış mı? Mayonezi yoğun geliyor mu size? Yoğurdunda süzülme var mı? Görebiliyor musunuz?
Eleştirmeniz gereken yerleri Berna Hanım size söylüyor şimdi.
Evet, ben bunu eleştirin diyorum. Tuzunda hiçbir problem yok. Lütfen Esma Hanım. Tuzu eleştiri konusu olmamalı.
Berna Hanım, ben sizin çocuğunuz değilim. Hani bana neyi eleştirip neyi eleştirmemem gerekli.
Ne?
Hani kuralcısınız ya.
İstediğinizi eleştirebilirsiniz.
Kurallarınızda hani istediğiniz hani şey çocuğunuza koyabilirsiniz. Orada çekirdek yeme, burada ye diyebilirsiniz. Ama ben söylemek istediğimi söylüyorum. Hani bana içinde onu söyleyebilirsin, bunu söyleyebilirsiniz derseniz o zaman ben hiçbir şey söylemeyeyim.
Tamam, buyurun Esma Hanım.
Siz benim yerime cevap verin. Öyle konuşursanız daha iyi olur. Berna Hanım, şu an gerçekten sizden çekiniyorum. Siniriniz normal değil. Kuru patlıcan çok sık yaptığım bir şey.
Ve gerçekten de yapıp sattığım bir ürün. Patlıcanlar pişmemiş. Pirinç kıtır kıtır geliyor. Ekşisi yok.
Koydum aslında.
İçindeki soğan miktarı az.
Yok.
Ben sesi yok.
Bir tane soğan koydum.
Bilmiyorum. Benim ağzıma hiç soğan gelmedi.
Bir tane soğan koydum.
Çünkü kuru patlıcan dolmasının özelliği <coughs> hani baharatı, soğanı, ben size şu kadarını söyleyeyim.
Bir tane soğan koydum. Bu kadarcık dolmaya.
Baharatını düzgün, soğanı bir tık fazla da koyarım ben genelde. Bir de ekşisi olması gerekiyordu.
Ekşi de koydum. Nar ekşisi de koydum.
Pirinçler kıtır kıtır. Gerçekten pirinçler pişmemiş.
Bak cidden sumağı ıslattım. Suyunu koydum. Nar ekşisini koydum. Ciddi anlamda koydum. Biber salçasını koydum. Domates salçasını koydum. Her şeyini koydum.
Ben kömbe yumuşak yedim.
Yani bu şu anda orijinal Malatya kömbesi değil.
Değil. Daha yumuşak olur. Hani üstü kızarık olur, en azından altı yumuşak olur. Hani yumuşak olur. Hamur yumuşak olur. Bu daha böyle hani kıtırımsı olur ya Kadir Bey.
Berna Hanım az önce dedi ki ben ince açıyorum, ince seviyorum. Nimet Hanım da dedi ki ince mi açıyorsun, hamuru mu kabartamadın? Senin düşüncen ne bu konuda?
Benim düşüncem mayalı hamurlar daha böyle pofuduk pofuduk olur ya.
Yani hamuru kabartamadığı için mi ince açıyorum dedi.
Kabartamadığı için.
Kabardı. Hamurum kabardı. Cidden kabardı.
Çok hani sert, gerçekten sert. Hani ikili hamur daha güzel olur. Böyle pofuduk pofuduk olur. İkisinin arasında böyle yumuşak yumuşak yersiniz. Ama sizinki hem ince olmuş hem de sertti.
Peki afiyet olsun Esma Hanım. Nimet Hanım.
Ben yorumumu yapana kadar şey yapma, dinleyin.
Tamam.
Tamam mı? Ben de her müdahale ediyor ya, yapacağım yorumu da kesiyor.
Niye çok müdahale ediyor size?
Tam anlatamıyorum ben. Kereviz salatanız, mezenizi beğendim. Ona sözüm yok. Böreğe gelince siz dediniz ya elle alın böyle yiyin. Elle de tutsam ince.
Tutulmaz ki ezmişsiniz her yerine.
Çatalla da kes yesem ince. Bir de siz tavuğa kolay kaçmışsınız. Etle yapaydınız. Kalın olaydı. Ben de elimle ala böyle ısıra ısıra zevkle yiyeydim. Peki bu hamurun içine sos var biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne?
Sos ne sosu var?
Hayır bu hani bir lezzet verir ya onun içine.
Tamam.
Ne o sos?
Siz söyleyin siz.
Hayır yapan sizsiniz. Malatyalıyım diye.
Hangi o kömbenin içinde mi?
Malatyalıyım diye. He?
Onun soğanlarını ayrı ayrı bir saniye.
Hayır hayır değil değil. Söyleyeyim sorayım.
Söyleyin.
Tavuğu çık hani hamur açıyorsun ya.
Tamam.
Tepsiye de yayıyorsun. Ona önce bir ne döküyorsun böyle?
Tamam. Hiçbir şey dökmüyorsun.
Hiçbir şey dökmüyor.
Siz ne diyorsanız söyleyin, ne dökmesi gerekiyor?
Hiçbir şey dökmüyorsun. Ne dökmem gerekiyor ben size açıklamayayım.
Tereyağını eritiyorsun, unla hafif kavuruyorsun.
Hayır, hayır, hayır öyle bir şey yok. Hayır, cidden yok.
Bu bildiğimiz tantuni tadı veriyor.
Hayır, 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 hayır.
Tantuni tadı veriyor.
Vallahi biraz yeşillik olsaydı bildiğin
Hayır, yok öyle bir şey. Cidden Nimet Hanım yok. Ben yıllardır yaptığım kömbeyi siz bana anlatıyorsunuz.
Ben inanıyorum ki siz yıllardır bu incelikte yani yememişsinizdir.
Bakın ince olmuş olabilir. Ona bir şey demiyorum.
Kabul ediyor musunuz ince olduğunu?
İnce olabilir ama lezzet...
Kabul ediyor musunuz ince olduğunu?
Ya ince olabilir. Lezzetinde bir problem var mı?
O zaman inceliğini kabul ediyor musunuz?
Tavuğu tuzlu mu?
Ama ben ince yapıyorum zaten diyor.
Bakın ne diyorum, tamam ince yap. Bak Kadir Bey ben size de söyledim çekim sırasında. İleride izleyince diyeceksiniz ki gerçekten kabarmamayla alakası yok. İnce mi yapıyorsunuz? Evet ben ince yapıyorum. Normalde kalın olması gerekiyor dedim.
Keşke kalın yapaydınız, biz de size diyeydik ki olmuş.
Ama siz bana un diyorsunuz. Un koydu. Öyle bir şey yok yani.
Sen onu nereden öğrendin Nimet abla?
Benim arkadaşım var.
Malatyalı mı o da?
Malatyalı yapıyor ama etli yapıyor.
Gel. Yok.
Yani gerçekten öyle bir şey yok.
Belki etliye mi koyuyorlar? Etliye var mı öyle bir şey?
Hayır, hayır, hayır Kadir Bey.
Öyle bir sos var mı etli içinde?
Hayır Kadir Bey, öyle bir şey yok.
Tereyağını böyle unda eritiyor, kavuruyor.
Yok. Olsa bakın adım kadar eminim öyle bir şey yok.
Hafif. Etten önce unu döküyor.
Yok.
Ben sos duymadım, görmedim.
Yok.
O konuda
Olabilir. Belki
Yok öyle bir şey yok.
yok.
değişiyordur.
Çünkü sos yani yok.
Şunu söyleyeyim size, gerçekten çok zahmetli. Bak eti doğruyorsun ayrı, patatesi ayrı pişiriyorsun, soğanı ayrı pişiriyorsun.
Tamam, böreğinizi geçtim.
Lezzetini beğendiniz mi?
Dolma içine diyeceğim yok ama böreğin dışı biraz olmamıştı.
Afiyet olsun. Tamam.
Yani böreğin dışında hamur sert mi?
Dolmaya geleyim. Isıramadık ki.
Isıramadım.
Aslında hamurum çok yumuşak.
Niye böyle ama? Hiç kabarmamış. Dolmaya gelelim.
Yumuşak olsa.
Tamam.
İçi pişmemiş dolmanın. Ekşisi yok. İçinde bir yeşillik aradım.
Yok, içine yeşillik fazla gelmiyor.
Yok, maydanoz koydum. Yok.
Hiç yok.
Maydanoz koydum ama.
Hiçbir şey yok.
Koydum.
Ekşiliği.
Maydanoz.
Ekşi ne verdiniz üstüne? Hı hı.
Üstüne mi? Ben bütün her şeyi bakın.
Yok, ekşi olarak ekşi yani.
Üstüne mi?
He?
Üstüne ben koymuyorum. Bütün lezzet içinde sadece
Orijinalinde olmaz mı ekşi böyle pişerken?
bakın ben sumağı ıslatırım.
Hı.
Sumağın suyunu koyarım. 2 kaşık nar ekşisi koydum.
Hani nerede?
Nimet Hanım, durmadan niçin bunun içinde ne var, bu yemeğin içinde ne var diye soruyorsunuz. Sözlü değil mi Berna Hanım?
Sumak.
Islattım. Sumağı da ıslatıp suyunu koyarım. Sumağın o kötü görüntüsünü koymam hiçbir zaman dolmaya. Tamam, bu acele bir yarışma olduğu için belli bir süre içinde yapıyorsun. Tabii ki istediğim mesela belki daha güzel yemek yapıyorsunuz ama şey de değişebiliyor. Bazı şeyler değişebiliyor ama her şeyini tam koydum. Sumağını da koydum, nar ekşisini de koydum. Her şeyini koydum. Hiç eksik bir şey koymadım.
Hiç lezzetin tadını alamadım.
Karabiberini, tuzunu, pul biberini, her şeyini.
Yavan bir dolma mı? Bir de çiğ diyorsunuz.
Çiğ gerçekten.
Çiğ, yavan değil, yağlı. Yağ oranı iyi ama çiğ.
Patlıcan fazla şey olmamış Kadir Bey, pişmemiş. Ben sürekli hani gerçekten yaptım, hani hem yaptığım hem tükettiğim hem de gerçekten
Doğrudur.
Doğrudur.
çok da sattığım bir.
Hepimiz yapıyoruz. Doğrudur.
Peki Nimet Hanım, kereviz salatasına ne diyorsunuz?
Kereviz salatasını beğendim.
Beğendim. Peki afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.